Bir ayrılık türküsüydü bu. Ölümle, acıyla, dahası özlemle bezenmiş bir ayrılık türküsüydü bu. Yüzlerce yıllık bir komşunun düşmana, sevginin nefrete, hayatın politikaya kurban edildiği uzun, hüzünlü bir öyküydü bu. Anadolu'da başladı, Ege'nin öte yakasında, Yunanistan'da son buldu.
Onların öyküsü Cumhuriyet'le başlamıyor. Belki daha doğrusunu söylemek gerekirse Cumhuriyet'in öyküsü onlarla başlıyor. İzmir'e Türk askerlerinin girişi Kurtuluş Savaşı'nın bitişini müjdeliyordu. Anadolu Rumları için ise yepyeni bir başlangıcı anlatıyordu. Türkiye ile Yunanistan arasında yapılan bir anlaşma gereğince Yunanistan'daki Türklerle Anadolu'daki Rumlar yer değiştirmek zorunda kalacaklardı. Yüzyılın bu en büyük göçünün öyküsü madalyonun öteki yüzünde anlatılıyor. Bu kez madalyonun öteki yüzünde İzmir'e Türk askerlerinin girişi sonrasında Anadolu Rumlarının yaşadıkları o serüvenin öyküsü var.
Μέσα συγκεντρωμένοι όλοι στη Σμύρνη, καταλάβετε.
İzmir limanında gemilerin gelmesini bekliyorduk.
Και για να είμαι ειλικρινής, ξέρετε, το μέτωπο έσπασε σε 15 μέρες, ήταν στη Σμύρνη μέσα.
Ancak İngilizler bizi Yunanistan'a götürecek gemilerin yanaşmasına bir türlü izin vermiyorlardı, korkuyorduk.
Τα σπίτια μας τα είχαμε εγκαταλείψει και είμαστε όλοι στην παραλία να έρθουν ελληνικά πλοία να μας πάρουν.
Sürekli olarak Türk askerlerinin İzmir'e yaklaştıkları söyleniyordu. İşte tam bu sırada toz duman arasında atlı askerler göründü.
Αλλά οι Εγγλέζοι και οι σύμμαχοι κάτω δεν επέτρεψαν τα πλοία να μπουν μέσα να πάρουν τον ελληνικό πληθυσμό.
Uzaktan bize doğru yaklaştıkça üzerlerinde Yunan askeri üniformaları olduğunu gördük, alkışlamaya başladık. Ancak biraz daha yaklaşınca gelenlerin Türk askerleri olduğunu anladık.
Δεν επέτρεψαν οι Εγγλέζοι. Και είμαστε όλοι στην παραλία. Και όπως είμαστε στην παραλία, βλέπουμε κάτι, ένα ηχητικό μπορεί να το πει κανένας, μετάλογα, να μπαίνουν με καρπασμό μέσα στη Σμύρνη.
Ön cephedeki Yunan ordusunu bozguna uğratan Türk askerleri paralanmış giysilerini yeni Yunan üniformalarıyla değiştirmişlerdi. O nedenle de yanılmıştık.
Και λέμε να, ήρθαν ο στρατός μας.
Askerler bize hiç dokunmadılar, iyi davrandılar.
Manol Ekonomu gazeteci. Bugün 93 yaşında. İzmir'den ayrıldığı gün 17 yaşındaydı. Babası İzmir'in en tanınmış sarraflarındandı. İlk hedefi Akdeniz olan bir ordunun ayak sesleri yaklaştıkça Ekonomu ailesinin telaşı da artıyordu.
Και οι Μητέρα μου μας είχε δώσει, καίεται όλη τη γύρω.
İzmir alev alev yanıyordu.
Και μας είχε δώσει μπόγους, ένα μπόγο έτσι και το είχαμε σηκώσει και πήγα.
Annem bir bohça verdi. Oğlum bunu gemiye kadar götür dedi.
Αλλά πηγαίνοντας είχα κουραστεί, μικρός ήμουν εγώ και οι άλλοι τα πετακούσαμε και βλέπατε τον δρόμο αυτόν που έφευγε ο κόσμος γεμάτο από βαλίτσες, από πράγματα που τα είχαν πετάξει.
Ancak hepimiz telaşlıydık, korkuyorduk. Yorulunca bohçayı atıp yoluma devam ettim. Sonra öğrendim ki bohçada babam sarraf dükkanının altınlarını saklamış. Benim hatamdan ötürü beş parasız Yunanistan'a geldik.
Δεν μπορούσαμε να...
Manol Ekonomu ve onun gibi on binlerce Rum'un acelesi ve telaşı neydi? Ne olmuştu, ne yaşanmıştı ki o gemilere binmek hayat memat meselesi haline gelmişti. İşte bunu anlamak için aynı limana ama 3 yıl öncesine dönmek gerekiyor. Osmanlı İmparatorluğu belki de en hüzünlü günlerini yaşıyordu. 400 yıl boyunca egemenliği altında olan bir ülkenin askerleri Anadolu'yu işgal etmeye başlıyordu. Yunanlılar tarihi bir intikamı ve daha önemlisi Megali İdea yani büyük düşü canlandırmak için İzmir'e giriyorlardı. İngilizlerin desteğini alan Yunan politikacıları Yunan halkına yeni topraklar vaat ediyordu. O yıllarda Anadolu'da 1.700.000'e yakın Rum nüfus vardı. Rumlar daha çok Karadeniz, Ege ve Marmara bölgesinde yaşıyordu. Yunan ordusu en çok da onlara güveniyordu. Gerçekten de Yunanlıların gelişi Rumların büyük bölümü için coşkuyla karşılandı. İttihat Terakki'nin ulusçu politikalarından bunalan Rumlar için Yunan ordusu kurtuluş demek. Neredeyse 1000 yıl sonra Anadolu yeniden Bizans'ın torunlarına geri dönecekti. Rumlar Yunan ordusunu çiçeklerle karşıladılar. Rumlar için barışın geleceğini sanıyorlardı. Oysa barış çok uzaklardaydı. Mustafa Kemal'in ya istiklal ya ölüm şiarı Anadolu'yu sarmıştı. Yunan ordusunun gelişi hasta adamı ayağa kaldırmıştı. Yunanlılar Anadolu'nun içinde güçlükle ilerliyordu. Bunun üzerine Anadolu Rumları Yunan ordusunda askere alınmaya başladı. Askere gitmeyenlere kaçak muamelesi yapılacaktı. O güne kadar Osmanlı üniformasıyla askerlik yapan Rumlar, şimdi Yunan üniformasıyla Yunan bayrağı altında özledikleri barışı arayacaklardı. Ancak barış bir türlü gelmiyordu. Mustafa Kemal'in ordusu adım adım zafere, Akdeniz'e yaklaşıyordu. Rumların kaderi artık Yunan komutanı Trikopis'in kaderine endekslenmişti. Trikopis Türk ordusunun eline esir düştüğünde ise Rumlar için her şey bitmişti. Şimdi Yunanlıların geri çekilmesi ve intikam günüydü. Yunan ordusuyla birlikte Rumlar da İzmir'e doğru kaçıyordu. Kaçan Yunan askerleri Anadolu'yu kasıp kavuruyor, kovalayan Türk askerleri yaşananları unutmuyordu. Türk askerlerinin İzmir'e girdikleri gün Rumların makus talihi de belli olmuştu.
30 Ocak 1923'te Lozan'da Türk diplomatlarıyla Yunan diplomatları bir anlaşma imzaladılar. İmzalanan o birkaç sayfa kağıt tam 2 milyona yakın insanın hayatını alt üst etti. Anlaşma özlem, anlaşma göç, anlaşma acı dolu yıllar demekti. Sonraki yıllarda nüfus mübadelesi olarak alınan anlaşmaya göre Anadolu'daki Ortodoks kökenli nüfusla Yunanistan'daki Müslüman kökenli nüfus yer değiştirecekti. Sadece İstanbul, Adalar ve Batı Trakya'daki Rum ve Müslüman nüfusa dokunulmayacaktı. Genç Türk Cumhuriyeti savaşta yaşadığı ihanetin bedelini ödetmeye karar vermişti. Acı haber Anadolu'ya tez yayıldı.
Ένα καινούργιο σπίτι που το είχε φτιάξει ο πατέρας μου, προτού γεννηθώ εγώ.
Ailemle Samsun'da yaşıyorduk. Babam ve 6 dayım savaştan sonra tutuklanmıştı.
Εκεί τη χρονιά και μάλιστα το ισόγειο ήταν μισοτελειωμένο.
Annem ve anneannemle birlikte yaşıyorduk. İlkokuldaydım.
Και γεννήθηκα εγώ σε αυτό το σπίτι, μεγάλωσα εκεί, πήγα στο νηπιαγωγείο και
Bir sabah sınıftayken birdenbire bütün hocalarımız ve okul yönetimi aniden okulu terk etti. Biz çocuklar okulda yapayalnız kalmıştık, şaşkındık.
γιορτάζαμε τη γιορτή των τριών ιεραρχών, 30 Ιανουαρίου. Εκείνη την ημέρα, δεν ξέρω πώς ειδοποιηθήκαμε, οι δάσκαλοι μας μας εγκατέλειψαν και μας άφησαν στα κρύα του νεκρού.
Biraz sonra annem gelip beni aldı. Eve geldiğimizde herkesin canının çok sıkkın olduğunu gördüm. Sanki bana söylemek istemedikleri bir haber almışlar.
Aldıkları haber doğdukları, büyüdükleri, atalarını gömdükleri, kök saldıkları bu toprakları 15 gün içinde terk etmeleri gerekliydi. Rumlar şok olmuştu.
Alanya'da fırıncılıkla uğraşan bir aileydik. 12 kardeştik. Kararı bize memurlar gelip tebliğ etti. Şok olmak bir yana adeta canevimizden vurulmuştuk. Türkler bizi kovmaya karar vermişti. Üzülsek de dövünsek de bu karar değişmeyecekti. Ama hatırlıyorum, bizi kovdukları gün en çok üzülen ve arkamızdan ağlayan Türk komşularımızdı.
Biz Kapadokya'da Faraşa diye bilinen bir köydeniz. Şimdiki adı Yahyalı. Biz Türkçe konuşan bir köydük. Türkülerimizi, hatta vaftizlerimizi bile Türkçe yapardık. Yıllar sonra anamın babamın köyüne gittiğimde Türk köylüler bana o gidiş anımızı anlattılar. Babalarımızı kovdukları o gün bütün Türk komşularımız köyün gözden yitirildiği yere kadar onlara eşlik etmiş. Türküler ve ayrılık şarkıları söylemişler. Sonra bir bağırmış, dönün ve köyünüze son defa bakın, artık buradan ayrılıyorsunuz demiş. O hikayeyi anlattıklarında tüylerim diken diken oldu.
Ve gözlerim yaşardı.
Türkler ve Rum halkı savaşa kadar yüzyıllar boyunca kardeşçe yaşamıştı. O kardeşlik ve komşuluk duygusu hemen her Rum için bir anı ve bir vefa demekti.
Bir akşam laf çıktı. Biz Yunanistan'a geleceğiz diye. Babam bir tane arkadaşı vardı, Omar dayı. Bu Omar dayı akşam güneş batıyordu o zaman. Ne? Biz evin içine kilitlendik, oturuyoruz. Sabah olduk, sabahlan kaçacağız. Bu Omar dayı 5 tane hayvan aldı. Ki 4 hayvana 2 kofun, hayvanın bir tarafına bir köfün, ona bir, o birine bir köfün. Bir köfünün içinde ben, o küfünde o bir kardeşim. O bir de bir kardeşim. İki hayvanlar öyle doğdu. O üçüncü hayvanı biraz yemek ne yiyeceğiz yolda. Onları koydular hayvana. Dördüncü hayvana yine başka koydular. O beş tane hayvan Omar dayı diyor Şeref gelini en çık hayvanın yukarına. Yol çok büyük. 13 gün. Omar dayı sen ihtiyar insansın. Sen çık hayvana. O Omar dayı derdin anama sen çık. O bir de çıkmadı. Anam da çıkmadı. Omar dayı da 13 gün ayaklarından Dalya'ya gittik. Anam da. Hayvan boş gitti. Üstüne binmediler.
Όταν ήρθαμε εδώ στις Αθήνας, ως πρόσφυγες βέβαια, δεν είχε περάσει πολύς χρόνος και ήρθε ένας φίλος μας, φίλος δικός μου, έτσι παιδικός ας πούμε, παιδί και εγώ εκείνη την εποχή, εκείνος ήταν λίγο μεγαλύτερος, Φερεντούν Ντεμοκάν, τον έλεγαν, Φερεντούν Ντεμοκάν.
Mübadele sırasında genç yaştaki Rumların gitmesine izin verilmiyordu. Toplama kamplarında gözaltına alınmıştık. Çok zor koşullar vardı. Bu kamplarda 15 gün kadar ben ve babam da kaldık. O günlerde Ferdun Demokan adında bir arkadaşım vardı.
Είχε τελειώσει, όπως και εγώ πήγαινα σε αμερικάνικο σχολείο, είχε αυτός τελειώσει, ήταν λίγο μεγαλύτερος και μπορώ να πω ότι μας βοήθησε.
Benim en çok yanımda olan insan oydu. Yemek ve su gibi ihtiyaçlarımızın karşılanması için devamlı esir kampına gelirdi.
Εκεί στο σπίτι που ήμασταν, ήρθαν, δεν ξέρω πώς μας ειδοποίησαν ότι έπρεπε να φύγουμε από εκεί και πήγαμε κάτω στο Πασάγελου.
Evimizi terk etmemiz gerektiğinde yanımıza hiçbir eşyamızı alamadık. Sadece giysilerimiz ve yorgan vardı.
Bizi başka bir köye naklettiklerinde annem hamileydi.
Νοικιάσανε σπίτι η μητέρα μου, η γιαγιά μου, και έχω τις καλύτερες αναμνήσεις από έναν Τούρκο υπαστικό.
Oradaki yetkili bir savcıya kağıtlarımızı gösterdiğinde Yunan asıllı olmamıza rağmen savcı merhamet etti.
Η γιαγιά μου του πήγε κάτι χαρτιά για να δει και τα ζήτησε ο πατέρας μου και αυτός είδε ότι ήμασταν Ελληνοϊπήκοοι και δεν άνοιξε το στόμα του, γιατί έπρεπε να μας εξορίσουνε, και δεν άνοιξε το στόμα του, μείναμε μετά ένα εξάμηνο.
Tam 6 ay boyunca kendi evinin alt katında bize yer verdi. Adeta sakladı. Kardeşim bu evde doğdu. O savcının konukseverliğini hiçbir zaman unutamadım. Adını bugün bile hatırlıyorum. Galip Efendi'ydi.
Tam 1 milyon 285 bin Rum yanlarına anılarını, özlemlerini ve yaşadıkları toprakların kültürünü alıp Yunanistan'a doğru yola çıktılar. Onlar Anadolu'yla yoğrulmuştu.
Sizin konuştuğunuz İstanbul'da, İzmir'de. Başka çeşit konuşuyoruz siz. Biz bardağı bardak derdik. Şimdi bu liri siz bardak diyorsunuz İstanbul'da, İzmir'de. İki İzmir'e de gittim, İstanbul'a gittim. Λοιπόν, buraya geldik. Urumca bilmiyorduk. Hiçbir şey, hiç bir konuşmaya bilmiyorduk. Yavaş yavaş burada karnımız doğsun. İster istemez Urumcayı öğrendik.
Ben Türkiye'ye gittiğimde konuşuyordum. Sen Yunanistan'dan gelmedin, sen Anadolu'dan geldin diyorlardı. Evet. Türkler. Gelin eve geldiğinde hiç sesini duymamalıydı. Ne baba, kocanın babası, ne kocanın anası sesini duymamalı. Oradan.
O yıllarda Yunanistan'ın nüfusu 4,5 milyon kadardı. Bu nüfus 3'te 1 oranında artmıştı. Bu inanılmaz nüfus artışı aynı zamanda yoksulluk, açlık ve hastalık demekti.
Τα προβλήματα και για τις δύο χώρες ήταν φυσικά μεγάλα, καλύτερα για την Ελλάδα και χειρότερα για την
Bu mübadele ülkemizde çok büyük problemler doğurmuştu. Kırsal kesimden giden Müslüman nüfusun yerine yeni gelenler yerleştirildiği için kriz hafif atlatıldı.
Όχι τόσο για τις αγροτικές περιοχές όσο για επηρεάστηκαν οι ρουμικές περιουσίες στις μικρές πρόσφυγες, οι οποίοι μπόρεσαν πολύ γρήγορα να αναπτυχθούν.
Ancak kentlerde muhacirler çok zor ve kötü şartlarda yaşadı.
O günlerde Yunanistan'daki ilk durak karantina kamplarıydı. Bulaşıcı hastalığa karşı gelen göçmenlerin hepsinin saçları kesildi. Bu o zamanın kadınları için gerçekten yüz kızartıcı bir olaydı.
Bir mektebin içinde durduk. Mektebin içinde bir madam para bana 100 tane simit alıverdi. Simit bulurduk. Aç, para yok, bir şey yok.
Simiti satarken karnımız doydu.
Karnı doymayanlarsa gururlarını elden bırakmıyordu.
Derlerdi ki belki pilav yiyorlar evin içinde. Çıkıyorlardı avluda, bir çöp alırdı, dişlerini pisliyor, temizliyorlardı ki et yediler içinde, çıkıyorlardı, baksın komşular ki et yediler.
Yunan hükümeti neye uğradığını şaşırmıştı. Muhacirler için ne konut vardı ne yiyecek, ne iş vardı ne de giyecek. Birleşmiş Milletler muhacirlere yardım etmeye başladı. Yavaş yavaş kendi evlerini, semtlerini kurmaya başladılar. Hepsine de Özlem'in adını verdiler.
Anadolu'dan gelen Rumlar oraları hiç unutmadılar. Bu semtin adı Nea Simirli, yani Yeni İzmir. İzmir'den gelenler tarafından kurulmuş olan bir semt. Bu bina ise İzmirlilerin dernek binası, yani İzmirliler Derneği. Bu binada gördüğünüz kabartmalar İzmir'deki Rumların serüvenlerini anlatıyor. Bu serüvene göre Anadolu'dan gelen Rumlar Yunan kültürüne yemeği, müziği, sanatı ve tarihi getirdiler.
Anadolu Rumları yoksuldu ancak yerli nüfustan çok önemli bir ayrıcalıkları vardı. Onlar daha gelişmiş bir medeniyeti temsil ediyordu.
Göçmenlerin gelmesinden sonra bütün Yunanistan kültürü değişti. Onların daha üstün bir kültürü vardı. Özellikle de İzmir'den gelenlerin. Gelen bütün göçmenler özelliklerini buraya da taşıdılar ve kültürümüzü geliştirdiler.
Göçmenler eski Yunan kültürünü temsil ediyordu. Bu nedenle de Yunanistan'ın siyaset, kültür ve ekonomik hayatına canlılık getirdiler. Toplumsal hayatın şekillenmesine büyük katkılar sağladılar.
Ancak yine de göçmenlerle yerli halkın arası hemen düzelmedi. Yüzyıllar boyu süren ayrılık sonrasında ön yargıların değişmesi kolay değildi.
Orada bize Türk tohumu diyorlardı. Sevmiyorlardı. Hatta karaya bile çıkarmak istemiyorlardı.
Burada Yunanistanlılar kültürleri çok basit. Gelenler hem de çok mektepliydi, hem de çok Hristiyan için çok bizim pazarlarımız, evlenme için çok vardı.
Müsait.
Evet. Bunlara getirdiler. Yemekler bilmezdi bunlar o kadar. Çok köylüydü burasılar. Bizimkiler de köylüydü. Kapadokya'dan gelenler. Ama İzmir'den gelenler, İstanbul'dan gelenler çok kültürü çok yüksekti. Hem de bu eski Yunanlılar siz Türksünüz diyorlardı. Onun için biraz üzülüyorlardı.
Aradan yıllar geçtikçe yaralar kapanmaya, geri dönüş umudu da yitirilmeye başlandı. Artık Yunanistan vatanları olmuştu. Ancak ata vatanlarını hiç unutmadılar. Sıla hasreti içlerinde yaşıyordu.
Çocukluk yıllarımda annem ve babam tatile hep Sakız Adası'na giderdi. Tam karşımızda çeşme vardı. Annem ve babam oraya bakıp bakıp ağlardı. Çünkü oradan gelmişlerdi. Hep bir gün geri döneceklerine inanarak yaşadılar. Geri dönüş umutlarını mezara götürdüler. Bu çocukluk yıllarımdaki en buruk acımdır. Hiçbir zaman unutamam.
Doğduğum yere Alanya'ya gitmeyi çok istedim, olmadı. Çok acılar çektim. Şimdi 90 yaşındayım ve biliyorum öldükten sonra oraya, Alanya'ya gideceğim.
Düşlerdeki yolculuk hiç bitmeyecek gibi görünüyor. Ancak şu var ki 1924'teki nüfus mübadelesini yaşayan birinci kuşaktan geriye artık çok az insan kaldı.
1920'lerde Yunanistan nüfusunda her üç kişiden biri Anadolu'dan gelmişti. Aradan 75 yıl geçti ve bugünlerde İstanbul'u, İzmir'i sadece kitaplar ya da anılar anlatıyor. Bugünkü Yunan gençliği İstanbul'un, İzmir'in sıkıntılarını, acılarını ya da o güzel hatıralarını ya kitaplardan ya da dedelerinin anlattıklarından biliyor. Anadolu'dan gelenlerin torunları burada kendi kültürlerini, geleneklerini ve Yunan hayat biçimini biliyor.
Ancak aradan geçen bu 75 yıl içinde Mustafa Kemal ile Venizelos arasındaki dostluk örnek barışı ve kardeşliği temsil ediyordu. Her iki ülke de birbirlerine karşı savaşarak ülke kurmuşlar, bağımsız olmuşlardı. Acılar tazeydi. Ancak barışa halel gelmedi. Sonraki yıllarda her iki ülke açısından azınlık sorunları hiç bitmedi. Batı Trakya'daki Türk azınlığı ve İstanbul'da yaşayan Rumlar bu 75 yılı kimi zaman acılı ve sıkıntılı yaşadılar. Ne zaman iki ülkenin arası bozulsa önce onların rahatı ve huzuru kaçtı. Ne zaman politika konuşulsa önce onlarda uygulandı. Cumhuriyetin kurulduğu günlerde Batı Trakya'da 400 bin Türk vardı. Yunan hükümetinin uyguladığı politikalar sonunda ise bugün 120 bin kişi kaldı. Mübadeleden sonra İstanbul'da 200 bine yakın Rum vardı. Ancak önce 2. Dünya Savaşı yıllarında gayrimüslimlere karşı varlık vergisi uygulandı. Ardından 6-7 Eylül 1955'te Kıbrıs olayları bahane edilerek evleri, işyerleri, kilise ve okulları tahrip edildi, yağmalandı. Son olarak da yine Kıbrıs nedeniyle 1964'te 40 bin Rum'un Türkiye'den Yunanistan'a sınır dışı edilmesine karar verildi. İşte bütün bu olaylar sonrasında bugün geriye sadece 2500 Rum kaldı.
Yunanistan'a gelen Rumlar yüzyıllar boyunca Anadolu'da birlikte yoğurdukları kültürü, geleneği ve bir yaşam tarzını Yunanistan'a taşıdılar. Bu geleneğe ve yaşam tarzına Anadolu'da yaşadıkları bütün acılara, sıkıntılara karşın sadık kaldılar. 1930'lardan 1950'lere kadar Türkiye ile Yunanistan arasında oluşan o bahar havasında, o dostluk köprüsünde Anadolu'dan gelen Rumların büyük etkisi vardı. Ancak 1950'lerden sonra siyasetçiler iki ülke arasında yeni bir köprü kurdular.
O köprü bugüne kadar barışı sağlayamadı. O köprüden anılar, dostluklar hiç geçmedi. O köprü açıldığında diğerlerinden geçiş azaldı. Oysa onlar barışı hiç kimse kadar önemsemedi. Barışla hasret birlikte anıldı. Hüzünlü bir şarkıydı bu. Bugün hala dillerde, yüreklerde yankılanıyor.